Takipçilerimiz, biliyorsunuz canlı yayınlarımızda isim enerjisi analizi uygulaması yapıyoruz. Bu uygulamaya katılmak için yorum kısmından yayına katılmak istiyorum yazdıktan sonra gönderilen kamera yayın davetini kabul ederek yayına katılmanız gerekiyor. Yayına katılıyorum, katılmak istiyorum yazmadan, gönderilen kamera yayın davetini kabul etmeden, yani kendiniz sadece doğum tarihi bilgilerinizi yazarak bu işlemi yaptıramıyorsunuz. Çünkü karşılıklı kamera açma mecburiyetimiz var arkadaşlar. 138 canlı yayın davetinizi gönderdim. Kabul ederseniz yayına katılacaksınız inşallah.
Merhaba.
Merhaba, hemen ışığı açmanız gerekiyor. Hayırlı geceler. Daha önce yayınımızı izlemiş miydiniz?
Merhaba. Evet, izledim.
Mantığını biliyorsunuz. Üzerinizde muska, cevşen, enerji taşı, yazılı dua olmayacak. O kılıç da olmayacak.
Sadece bu var.
Onu da çıkartalım.
Bu olmayacak. Bak,
Evet. Evet, sağ eliniz kalbinizin üzerinde.
bu değil mi sağ elim?
Diğeri. Diğeri.
Bu.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihi.
20 11. ay 1983.
11-20-1983 doğru mudur?
Evet, doğru.
Anne ismi?
Naciye.
Naciye kızı.
Naciye.
Anne ismi Naciye. Sizin isminiz?
Hülya.
Ortamda müzik var galiba. Onu kapatalım.
Televizyon.
Evet, Naciye kızı Hülya Hanım. Aslen nerelisiniz? Şu anda nerede yaşıyorsunuz? Sağ eliniz kalbinizin üzerinde.
Antalya'da oturuyorum.
Aslen nerelisiniz?
Baba Tokat, anne Antalya.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Gözler kapalı, ağzınız hafifçe açık kalıyor. Ben aç demeden gözlerinizi açmamaya çalışın. Kendini açılırsa hemen kapatın. Ağzınız hafifçe açık. Selahatemen nesetli. Ağzınızı hafifçe açık tutun.
Hülya Hanım, ağzınızı kapatıyorsunuz. Yayını kapatırım.
Tamam.
Ağzınızı kapatmayın Hülya Hanım. Ağzınızı kapatmayın. Evet. Selaseten. Selaseten. Selaseten asraha. Telihen nur. Telihen nur. Telihen nur. Es-salih. Es-salih. Es-salih kelime. Sahem. Sahem. Sahem nasraha. Hatimes. Rahat haram. Ahruç. Ahruç. Ahruç tahimen. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Bismillahirrahmanirrahim diyerek gözlerinizi açın. Kalp atışınızda hızlanma oldu mu Hülya Hanım?
Evet.
İçinizde sıkılma oldu mu?
Evet. Şu anda var.
Evet. Bizim algı mekanizmamıza göre bu üzerinizde musallat hali, büyü kaynaklı musallat hali olduğunu gösteriyor. Vücudunuzda ateş basması hissediyor musunuz?
Evet.
Tamam. Eğer isterseniz negatif enerji temizleme seansınızı da yapalım.
Tamam peki.
Söylediğim şeyi dinleyin. Bir şey söylediğim zaman bana kulak verin. Kendinizi kapalı moda almayın.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz yine. Gözler kapalı, ağzınız hafifçe açık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben aç demeden gözlerinizi açmayın. Refeseterah tahiten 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 nur. Tahiten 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 nur. Tahiten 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 ahara. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. İsrahat. İsrahat. İsrahat nur. Ahir zaman. Ahir zaman. Ahir zaman. Hayret tahim. Hayret tahim. Hayret tahim. Es-sahir. Es-sahir. Es-sahir hu.
Himmet ya Bediüzzaman. Himmet ya Bediüzzaman. Himmet ya Bediüzzaman. Ya Sahem. Ya Sahem. Ya Sahem Hatimi. Üçler, beşler, yediler. Himmet ya kırklar. Himmet ya Hamza. Himmet ya Ali. Himmet ya Şah-ı Geylani. Esarihit. Esarihit Nasraha. Ya Fettah. Ahitem. Ahitem kelam. Ey Ayetel Kürsi'nin hadimleri! Süfliyata uğramış kulun üzerindeki süfliyata saldırın. Sahim tahara. Ahat. Ahadin hu. Kök çakrayı temizleyin. Mide çakrasını temizleyin. Kalp çakrasını temizleyin. Nefes yollarını temizleyin. Ahirat. Ahirat nasra. Beyne yerleşmiş olan süfliyatı temizleyin. Yahu. Alis. Alis tahame. Ya Allah ya Fettah. Ya Allah ya Fettah. Ya Allah ya Fettah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Biz pişmanız eylediğimiz bütün günahlardan. Ya Rabbi, biz pişmanız işlediğimiz bütün günahlardan. Ya Rabbi, biz pişmanız işlediğimiz bütün günahlardan. Ya Hay, Asehtahem, Hatamin Nur, Hatamin Nur, Hatamin Nur, Ya Fettah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek gözlerinizi açın.
Derin nefes alıp verin ve nefesinizde bir rahatlama hissedip hissetmediğinizi anlamaya çalışın.
Çok esneme geldi.
Negatif enerji çıkarken esneme yapar.
Yani kurutması çok fazla esneme geldi. Kendimi zor tuttum.
Tamam, önemli değil. Nefesinizde bir mentol hissi, bir rahatlama hissi yaşıyor musunuz? Kendinizde hafifleme hissettiniz mi?
Oh. Evet.
Tamam. Esnerken nazar çıkmış oluyor inşallah.
Yani
Tamam. Şifanıza vesile olur inşallah.
çok teşekkür
Zaten yüzünüz gözünüz de açıldı. Yayını izleyenler de fark edecektir.
ederim. Çok teşekkür ederim.
Katılım için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hayırlı geceler dilerim.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler hocam.
İyi geceler.